Merhabalar, Semih'in Mutfağı'nda yeni bir tarifle birlikteyiz. Bu tarifimizde çeşmi nigar çorbası çalışacağız. Çeşmi nigar çorbamız için gerekli malzemelerimiz iki su bardağı, iki yüz mililitrelik iki su bardağı mercimeğim var. Mercimek yoğun sevmeyenler bir su bardağından girebilirler. Diğer ölçüleri aynı tutabilirler. dört yemek kaşığı unum mevcut. bir adet büyük iri soğanım yemeklik doğradım mevcut. bir çay bardağı zeytinyağım mevcut. Terbiyeli bir çorba olacak. Terbiyesi için bir su bardağı sütüm, iki adet yumurta sarım ve bir adet limonun suyu mevcut. Üst sosu içinde yeteri kadar tereyağım, kuru nanem, pul biberim ve tuzum ayrıca mevcut olan ürünlerimiz. Çeşmi nigar çorbamız için gereken malzemelerimiz bunlardan ibaret. Yapımına geçiyoruz. İlk iş olarak uygun bir tencereye yağımızı döküyoruz, sıvı yağımızı. Akabinde soğanlarımızı bırakıyoruz ve soğanlarımızı güzelce kavuruyoruz pembeleşinceye kadar, iyice yumuşayıncaya kadar. Soğanlar istediğimiz kıvama geldi. Bu aşamada unumuzu olduğu gibi veriyoruz ve kokusu çıkana kadar güzelce şöyle kavuruyoruz soğanlarımızla birlikte. Bu aşamadaki işimiz bundan ibaret. Unumuzu yakmadan güzelce kavuruyoruz. Unumuzu gördüğünüz gibi kokusunu alana dek kavurduk. Şimdi iki litre asgari su ilavesi yapacağız. Suyumuzla birlikte unumuzu güzelce şöyle bir döndüreceğiz. Yapacağımız işlem bu aşamada bundan ibaret. Mercimeğin ayarına, unun ayarına göre çorbanız katı durumda kaldıysa su oranını çoğaltabilirsiniz. Ama asgari iki litre su vereceğiz bu ölçülerdeki çeşmi nigar çorbamıza. Dediğim gibi şöyle suyumuzla birlikte unumuzu güzelce bir çözeceğiz. Bu aşamada yapacağımız işlem bundan ibaret.
Gördüğünüz gibi bu aşamada çorbamızda en ufak bir topaklanma yok, undan mütevellit. Şimdi güzelce yıkadığımız mercimeklerimizi çorbamıza bırakıyoruz. Çorbamıza mercimeklerimizi bıraktıktan sonra mercimeklerimizle çorbamızın güzelce kaynamasını sağlayacağız. Mercimeklerimiz iyice yumuşayana kadar ondan sonra blender'a çekeceğiz bütün ürünlerimizi. Evet, çeşminigar çorbamız mercimekleriyle birlikte şu anda pişim aşamasına devam ediyor. Mercimekleri gördüğünüz gibi kendini saldı, iyice yumuşadı. Şimdi güzelce blender ile çekeceğiz çorbamızı. Blender'ımızı yanımızda hazır ettik. Blender'la çorbamızı çekeceğiz. Tekrar görüşeceğiz. Çeşminigar çorbamızı güzelce blenderdan geçirdik. Gördüğünüz gibi tertemiz bir hal aldı çorbamız. Şimdi çorbamız kısık ateşte kaynamasına devam ederken biz terbiyesini hazırlayalım. Ayrı bir kapta iki yumurta sarımızı bırakalım. Limon suyumuzu bırakalım. Sütümüzü bırakalım. Ve bir başka tel çırpıcımızla çırpma işlemine başlayalım. Güzelce çırpacağız bu aşamada terbiyemizi. Çorbamızın terbiyesi gördüğünüz gibi hazır. Yavaş yavaş terbiyesini veriyoruz çorbamızın ve akabinde süratle karıştırma işlemine geçiyoruz çorbamızın. Dediğim gibi mercimek ölçülerinde, un ölçülerinde sapmalar yaşanabilir. Dolayısıyla sulandırma kıvam işlemini illa iki litrede sabit kalmayalım. Kıvamına göre çorbanızı nasıl istiyorsanız ona göre hafif sulandırabilirsiniz. En son aşamada da çorbamın tuzunu bırakıyorum ve bir iki taşım kaynatıyorum terbiyesiyle birlikte. Evet, çeşminigar çorbamız pişimini tamamladı. Kendisini saray mutfağı çorbası olduğu için Şöyle bir aksiyonla sunuşa hazırladık. En son dokunuş olarak tavada erittiğimiz güzelce nane ve biber, pul biber katkılı tereyağımızı üstüne bırakıyoruz ve bundan sonrası afiyetle tüketmemiz anlamına geliyor. Oldukça değişik, mutfaklarınızda tahmin ediyorum çok yer almayan, hatta pek çok yer almayan bir çorba tarifi oldu. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin diyeceğim çünkü oldukça kolay, basit, pratik bir çorba. Zorlanacak bir durum yok. Sadece koyuluk kıvam miktarını kendinize göre, damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Evet, Semih Mutfağı'nda bu tarifimizde çeşmi nigar çorbası çalıştık. Bu tarifimizde bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki tarifimizde, bir başka tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.